Z günleri. Arda kalanlardan. Tarih on beş Temmuz iki bin on beş. İkinci dalganın boyutunun oluşumu esnasında olabilecek fikirsel teknolojilerim vardı. Ama yine de uyuya bırakıyordum komodinin üstünde olanları. Z günleri. Arda kalanlardan. Tarih on beş Temmuz iki bin on beşlerim. Yere yakınlığım, ayakta biraz daha duruyor olmamı sağlarken çalışmam gereken saatlerde şiirlerde yazmak nesi? Bile demek istemiyordum. Bir şekilde yazıyordum. Hayallerim yüksek katlarda değil, bodrumlarda. Rahatsız etmiyor. Lakin durum buhranı her gün beni karamsarlaştırmakta. Durumun başka yaptığı bir şey de yok aslında. Siyahlıkla büsbütün düşüncelerim, verdiğim kararların rüzgarları ve savrulduğum sahiller, su alan kalbim, deliklerinden akan şarap kadehlerim. Batmanın eşiğinde atlayacağımı bilmek hissi, hiçbir şey. Görünür yerlerde mi yüzmeliyim? Genişlik evreninde dar bir perspektifte miyiz? Bu düşüncenin verdiği tavrı tekilleştirmem, durum kronikleştikçe kayıplarımı irtifa olarak rakamlara ve oradan cüzdanıma olabildiğince sağlam yansıtmakta. Ne olmalı? Ne olmalıyım? Veyahut neyi niçin yapmalı gibi basit vasıflı soruları birbirine geçen zincirler gibi sıralarken onları bütünleştiren kilitin, kilitini unutuveriyorum. Uzak olduğunda kalem, her an aklımdan geçerlerken. Ve ki bir de yazılmayanlar var. Ah o ahlar, vahların çağı. Normal yaşam sürenler, ben her şeyin başından birer kesit. Yorgun sayılırım, üzgün de ve oldukça sıkılmışlıktan intihar düşüncelerimin en tepesinde. Ama teknolojik ve eşsiz, oldukça yüksek yırtık paraşütle atlayış fantezilerim beni doğum anında böyle kılmış olmalı. Ki pimleri parmaklarımda takılı kalan diğer girişimlerim, koleksiyoner intiharlarımın sanatsal somutlukları. Son.